Dönemi üçüncü toplantı yılı iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayının on yedi beş iki bin yirmi bir tarihli birinci birleşimini açıyorum. Divan katiplerimizden üçü maalesef toplantımıza katılamadılar. Bir katip üyeye ihtiyacımız olacak. Bir arkadaşımızı görevlendireceğiz. Gönüllü olan arkadaşımız var mı? Buyurun Murat Bey. Gönüllü olan arkadaşımızı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun. Meclise katılamayan arkadaşlarımızın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, Nisan ayı toplantısına ait karar özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Kontrol edildiğini düşünüyorum. Belediye Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin son fıkrasına istinaden karar özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun Bayram Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve ekranları başında bizleri izleyen, bizleri izleyen kıymetli komşularımız, hepinize saygı ve hürmetle selamlıyor. Mayıs ayı meclis çalışmalarımızda kolaylıklar diliyorum. AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Geçmiş Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm dünyayı halen etkisi altına tutan koronavirüs salgını nedeniyle tüm hastalarımıza geçmiş olsun. Özellikle genç yaşta kaybettiğimiz önceki dönem Teşkilat Başkanımız Erdal Aslan ve kardeşimize ve Sebahattin Öztürk Başkanımızın kıymetli babasına ve ismini sayamadığımız tüm vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. bir Mayıs bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nın nedeniyle özellikle Beşiktaş Beş Belediye'mizde çalışan emekçi başta emekçi kardeşlerimize başta olmak üzere tüm emekçi işçilerimizin bayramını kutluyor. Bu vesileyle seçimden önce hiç kimsenin işten çıkarılmayacağı sözü verildiği halde haksız yere İ B B'den işten çıkarılan emekçileri de hatırlatmak istiyoruz. on iki Mayıs Hemşireler Günü vesilesiyle hemşirelerimizin bu zor günlerde canları pahasına, pahasına verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Vefat eden sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
on dokuz Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkıp çıkmasıyla başlayan Amasya, Erzurum ve Sivas'tan tüm yurda yayılan milli mücadeleyi başarıyla taşıyan ruhu, heyecanı ve coşkuyu bugün de hep birlikte hissediyoruz. Bağımsız ve müreffeh yarınlar yürüyüşümüzün başlangıcı olan on dokuz Mayıs aziz milletimizin hürriyetinden vazgeçmeyeceğini, hiçbir şartta himaye altına girmeyeceğini, özgür iradesini her koşulda sahip çıkacağını tüm dünyaya ilan ettiğimiz gündür. Özgürlüğümüzün, egemenliğimizin ve cumhuriyetimizin teminatı aziz Türk gençliğidir. Bugün biz gençlere daha aydınlık, mutlu, barış dolu gelecek için çalışırken gençlerden, gençlerden beklediğimiz kahraman ecdadımızdan emanet aldığımız vatan, bayrak sevgisine, özgürlük aşkına sahip çıkması ve bu yüce değerleri sonraki nesillere aktarmasıdır. Milli değerlerine bağlı evrensel değerlere barış olarak, barışık olarak ve geleceğe güvenle bakarak yetişen on dokuz Mayıs ruhunu anlayan, benimseyen ve sorumluluğunu üstlenen gençlik ve geleceğimiz için büyük önem gençlik geleceğimiz için önem taşımaktadır. Gençlerden çok büyük başarılar bekliyor ve gençlere güveniyoruz. Üstlendiğimiz büyük sorumluluk, üstlendiğiniz büyük sorumluluğun bilinciyle çok çalışacağınıza, Cumhuriyetimize kararlılıkla sahip çıkacağınıza yürekten inanıyoruz. inanıyoruz. Gençlerimizin ve aziz milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kuruluş, Kurtuluş Savaşımızın bütün kahramanlarını bir kez daha saygı ve rahmetle anıyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Bayram Bey. Başka gündeme ilişkin? Buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ekranları başında bizi izleyen sevgili Beşiktaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tüm halkımızın mübarek Ramazan bayramını, geçmiş bayramlarını kutluyorum. Koronavirüsüyle kaybettiğimiz değerler, başta sevgili Başkanımız Sabahattin Öztürk'ün babası olmak üzere Hakk'ın rahmetine kavuşan bütün meftalarımıza mekanların cennet olması, Ve ailelerine de sabırlar diliyorum. altı Mayıs'ta bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele eden devrimci gençliğin önderlerinin asılmasını ve tarihi bir hatanın bir daha tekrar etmemesi için ülkemizde onların da yapmış oldukları bu devrimci Kemalist ruhu, bağımsızlık ruhunu Türkiye'ye aşıladıkları için onlara teşekkür ediyoruz ve onların da bu mekanlarının cennet olması ve gelecek kuşaklara onların önder olarak, lider olarak, örnek olarak gösterilmesi hepimizi duygulandırıyor, gururlandırıyor. Demek ki devrimci gençlik o zaman doğru şeyler yapmıştır. O asanların hangi zihniyette bu ülkeyi ne noktaya getirdiklerini de daha sonra gördük. Onun için bir daha böyle bir şeyin bu ülkede yaşanmaması dileğiyle. Değerli arkadaşlar, tabii sağlık çalışanları gerçekten ölümüne çalıştılar. Öldüler de nitekim. Bizler için öldüler. Ama onlara verilen üç bin altı yüz kat sayısı hala verilmedi. Onları da burada gündeme getirmekte fayda var. Sadece onlara verilen dört maaşta bu işin olmayacağını, onların sürekli olarak bu ülkede bizler için ölümüne çalıştıkları, çocuklarından ayrı kaldıkları, annelerini, babalarını, eşlerini yalnız bırakıp öbür dünyaya göç etmelerini ayakta değil alkışlamak, onların alnlarından öpmek ve onlara sürekli mekanları cennet olsun diyoruz ve onlar bizim için öldüler. Onlara ne kadar teşekkür etmek azdır. üç bin altı yüz kat sayısının da bir an evvel bu ülkede sağlık çalışanlarına verilmesini istiyoruz. Ve tabii bunun yanında da en büyük gururumuz kendi ilçemizde ismi bağdaşmış spor kulübümüz. Beşiktaş Jimnastik Kulübü, Türkiye'nin gururu, onuru, yüz on sekiz yıllık kulüp. Bugün elindeki en kötü ekonomik yapının içinden çıkıp çok parayla bu işlerin olmayacağını herkese gösteren, böyle medya desteği altına almış bir takım kalemlerin, kalemşörlerin o şampiyon bu şampiyon demelerini ezmiş, Beşiktaş halkıyla ve tüm Türkiye'deki Beşiktaşlılarla bütünleşmiş, hak ettiği değeri almıştır. Başta Ahmet Nur Çebi yönetim ve Sergen hocamıza ve oyuncularımıza, kulübümüzde görev alan bütün idari personele, yani malzemecisinden doktoruna herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ne mutlu böyle bir takımın biz de belediyesiyiz. Zaten Türkiye'ye baktığınız zaman kulübü, ilçesi, belediyesi, kaymakamlığı ismi olan bir semt takımıyız. yüz on sekiz yıllık bir tarihimiz var. E, biz e, gerçekten şerefiyle oynayan, hakkıyla kazanan o ilkeyi ve ikinci şerefli, ikincilikleri şerefli olarak kabul eden, içimiz kan ağlasa da kabul eden bir camiayız. Onun için Beşiktaş tabii ki diğerlerinden farklı bir anlayıştır. Beşiktaşlı olmak öyle kolay değil. Bu kadar özveri bir arada yaşamak da kolay değil. Onun için Beşiktaş'ımızla gurur duyuyoruz. İnşallah Avrupa'da başarılı olacaklar diye inanıyoruz. Ve iki gün sonra kutlayacağımız Büyük Atatürk'ün Başlatmış olduğu Kurtuluş Hareketi'nin, Anadolu'daki Kuvayi Milliye'nin, örgütlenmenin ilk çıkış noktası Beşiktaş'tan başlayıp Samsun'da ilk adım diye adılan yerden çıkmasıyla Sivas, Erzurum, Erzincan, Kuvayi Milliye örgütlenmesi, ulusal bütünlük, milliyetçilik. Çünkü bizim okumuz öyle. Kimse şaşırmasın. Milliyetçiliği bizden iyi kimse bilemez. Milliliği, devletliği bizden iyi kimse bilemez. Bizim bir okumuz devletçidir, bir okumuz milliyetçidir. O bir okumuz da halkçıdır. Yani halkıyla bütünleşen, cumhuriyet ilkeleriyle bütünleşmiş, halktan yana devrim, eşitlik ve bunların hepsini kapsayan bir siyasi bir yapının lideridir Mustafa Kemal Atatürk ve bunu herkes böyle kabul edecektir. Mustafa Kemal Atatürk eşittir Türkiye'dir. Mustafa Kemal eşittir Türkiye'nin aydınlığıdır. Mustafa Kemal eşittir çağdaş Türkiye ve dünyadaki muasır medeniyetlerin üstüne çıkmasına hedef gösteren dünyaya gelmiş geçmiş en büyük liderdir. Lafla liderlik olmaz, icraatlı olur. Bunu da bize bağımsızlığımızla yapmış olan Sayın Genel Başkanımız, ilk Genel Başkanımız, tabii Atatürk herkesin Atatürk'ü, bizim değil. Türk halkının Atatürk'ü, dünyadaki mazlum halkların lideri Mustafa Kemal Atatürk. Onun için on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı inşallah, yani kutlamalarda herhangi bir engelleme olmazsa, o engellense de bir şey fark etmiyor. Kalbimizde yaşatıyoruz, kalbimizde yaşıyoruz. Gençliğimizle birlikte bu ülkeyi güzel yerlere Atatürk ilke ve devrimleriyle taşıyacağımıza inanıyoruz. Ve öğrencilerimizin, gençlerimizin de hiçbir sapık ideolojilere katılmadan Atatürk'ün yolunda gitmeleriyle Türkiye'nin geleceği noktayı şimdiden görüyoruz. Bu güzel bayramın Türk milletine, halkımıza, gençlerimize, mazlum ülkelere, ezilenlere ve Türkiye'de eşitlik isteyen, Türkiye'de demokrasi isteyen, Türkiye'de Cumhuriyet'in değerlerini özdeşleşmiş olan bu bütün halkımızın hak ettiği bu bayramı kutluyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım.
Teşekkür ederiz Hasan Bey. Gündemdeki konulara ilişkin buyurun Nuri Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. yirmi yedi Nisan E-Muhtıra raporu ile ilgili görüşlerimizi sunmak istiyoruz. iki bin yedi yılına girildiğinde Türkiye'nin gündemi Cumhurbaşkanlığı seçimi ve E-Muhtıra olarak anılacak olan darbe bildirisiydi.
Dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi on altı Mayıs iki bin yedi tarihinde bitiyordu. Yeni dönemde İmam Hatip mezunu ve eski başörtülü bir cumhurbaşkanı seçilme ihtimali vesayet odaklarını rahatsız ederek harekete geçirmişti. Siyaset dışı kurumlar iktidarın ancak denetimli serbestlik altında siyaset yapabileceğini, vesayetin çizdiği kırmızı çizgilerin geçilemeyeceğini düşünüyordu. yirmi sekiz Aralık iki bin altıda eski Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Sabih Kanatoğlu üç yüz altmış yedi krizini ortaya çıkaracak olan teoriyi üretti ve AK Parti'nin vekil sayısının Cumhurbaşkanı'nı seçmeye yeterli olmayacağını ileri sürdü. yirmi yedi Nisan günü D Y P ve ANAP meclisi boykot ederek genel kurula katılmadı. C H P seçimleri Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Aynı gün maalesef T S K saat yirmi üç on yedide e-muhtıra olarak anılacak ve demokrasi tarihimize bir kara leke olarak geçecek olan bildirisini internet sitesinden yayınladı. Muhtıra halk iradesi tehdit edildi. Laiklik vurgusunda bulunuldu. yirmi sekiz Nisan'da e-muhtıraya ilişkin olarak hükümet sözcüsü Cemil Çiçek tarafından yapılan açıklamada bildiri hükümete karşı tutum olarak algılanmıştır. Başbakanlığa bağlı bir kurum olan Genelkurmay Başkanlığı'nın hükümete karşı bir ifade kullanması demokrasi ve hukuk devleti ile bağdaşmaz. Güven ve istikrar zedeleyenler olumsuz sonuçların sorumluluğunu yükleneceklerdir dendi. Bu esnada Cumhuriyet mitingleri devam ediyor ve ana muhalefet partisi başkanı üç yüz altmış yediye gerek yok derseniz çatışma çıkar diyordu. Başbakan Erdoğan ulusa seslenerek tek sermayelerinin sevgi olduğunu belirtti ve güven ortamının zedelenmemesini istedi. bir Mayıs iki bin yedide Anayasa Mahkemesi C H P'nin başvurusunu kabul edip üç yüz altmış yedi şart kararını aldı. Baskı gördüğünü ileri süren Anayasa Mahkemesi Başkanı Tülay Tuğcu emekliye ayrıldı. Milletimiz vesayet odaları, odaklarının haddini bilmez tavırlarına gereken cevabı yine sandıkta en sert şekilde verdi. yirmi iki Temmuz iki bin yedide yapılan erken genel seçim neticesinde AK Parti bir önceki seçimlere göre oylarını yüzde on iki nokta otuz oranında arttırdı.
Türk siyasi tarihinde vesayet ile milletin mücadelesi hala bitmemiştir.
Nuri Bey, bu Nuri Bey gündemimiz gündemimizle ilgili konuşacaksınız ama hiç gündemimizle alakası yok bu dedikleriniz.
Milletimiz on beş Temmuz'da da evet, ben gündem dışı söz istedim, evet, toparlıyorum.
Bir toparlarsanız. Evet, gündemle alakası yok konuşmanız.
Tamam.
Gene nezaket gösterdik, toparlarsanız.
Milletimiz on beş Temmuz'da da canını feda ederek bu anlayışın karşısında durmuştur. Tüm bunlara rağmen vesayet zihniyetinin millete rağmen iktidar olma sevdasının bazı çevrelerde devam ettiğinin farkında olduğumuzu ve buna asla müsaade etmeyeceğimizi milletimizin dikkatine sunarız. Mazlum Filistin halkının yanında olduğumuza dair bildirimizdir. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı içinde barındıran Filistin topraklarında işgalci İsrail tarafından yıllardır büyük bir zulüm politikası yürütülmektedir. İsrail'in Kudüs'te uyguladığı şiddet ve işgal politikaları son yıllarda iyice pervasız bir hal almıştır. İnsanlığın en kıymetli ve en kutsal hakkı olan yaşam hakkı ayaklar altına alınmakta. Yüzyıllardır Filistinlilere ait olan topraklar mülkiyet hakkı yok sayılarak işgal edilmeye devam edilmektedir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarını uygulamayan kural tanımaz İsrail, özellikle Ramazan ayı içinde ve bayram günü zulümlerini daha da arttırmıştır. Kudüs'ün Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerinde yüzyıllardır mülk sahibi olan Filistinliler zorla evlerinden ve yurtlarından çıkarılmaktadır. İşgalci İsrail tarafından mukaddes mekanımız olan Mescid-i Aksa ve çevresinde başlatılan saldırı ve provokasyonlar sonucu büyük bir kaos ortaya çıkmış ve mazlum Filistin halkı yüzlerce şehit ve yaralı vermiştir. Birleşmiş Milletler'in kararlarına rağmen işgal politikası, politikasını sürdüren ve bunu yaparken de insani bütün hak ve kutsalları yok sayan İsrail'i en sert şekilde kınıyoruz. Bu meclisten tüm dünyaya bir kez daha sesleniyoruz. Ecdadımız tarafından dört yüz yıl uhuvvet ve suhuletle yönetilmiş olan Filistin topraklarında huzurun yeniden tesis edilmesinin dünya barışına açılan kapının en önemli anahtarı olduğuna inanıyoruz. Ulusal ve uluslararası tüm kurum, kuruluş ve devletleri mazlum Filistin halkının haklı davasının yanında olmaya davet ediyoruz. İsrail tarafından ortaya konulan Kudüs'ün İslami kimliğinin yok edilmesi çabasının boş bir rüyadan ibaret olduğunu tüm dünyaya bir kez daha haykırıyoruz. İsrail'in mütecaviz eylemlerinin ve mazlum Filistin halkına yaptığı zulmün her zaman karşısında durduğumuzu, Filistin davasının ve kardeş Filistin halkının özgürlük, adalet ve bağımsızlık mücadelesinin sonuna kadar yanında olduğumuzu en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Nuri Bey. Başka, buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, o e-muhtıralar yazıldığı zaman iki kişi vardı. Bir tanesi Genelkurmay Başkanı rahmetli oldu Yaşar Büyükanıt, öbürü de Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ve bunlar bu muhtırayla ilgili Dolmabahçe'de güzel bir toplantı yaptılar. Ölene kadar bu bizde kalacak dediler. Bir tanesi yani Genelkurmay Başkanımız rahmete kavuştu. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımız şu an sağlıklı. O ne konuşuldu, ne yapıldı, Dolmabahçe'de bu e-muhtıra nasıl, ne, nasıl halledildi? Onun açıklaması lazım ki hem Nuri Beyler hem bizler rahata geçelim, neler konuşulduğunu öğrenelim. Değerli arkadaşlar, böyle herkesin önüne geldiği gibi sen darbecisin, sen muhtıracısın, sen işte antidemokratsın, işte devlet elden gidiyor. Bu, bunun artık bu şeyden bir kurtulsun. Bir kurtulun ya. Bir kurtulun arkadaş. Yani bu herkes burada bu ülkede kendi görüşünü her söyleyen sizin dediğinizi kabul etme mecburiyetinde midir ya? Bu mudur demokrasi yani? Farklı sözlerin konuşulmasıdır. O zaman tek düze olacaksak e, Türkiye'de bak bakalım sizin partiye, siz ne diyorsanız hep beraber aynısını söyleyelim. Böyle bir demokrasi olur mu? Herhalde bu insanlar, bakın en fazla muhtıralardan, en fazla darbelerden zararı gören biziz. Sizin partiniz kapatılmadı darbelerle. Bizim partimiz on iki Eylül'le kapatıldı. Ve Cumhuriyet'in kurucusu partisi bu. Onun için yani bize böyle o parti kapatılıyor, işte demokrasi elden gidiyor, vay seni şeyci, darbeci, vay seni muhtıracı. Onları bizde aramayacaksın, onları başka yerde arayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi doğuşundan beri darbelere karşı olan bir partidir. Onun için bu kompleksten kurtulsanız Türkiye için daha hayırlı olur. Değerli Başkan, değerli meclis üyeleri, bizleri ekranlarından isteyen sevgili Beşiktaşlar, Millet İttifakı meclis üyeleri olarak Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail'in Arife günü başlattığı çocuklar ve kadınlar dahil çok sayıda masum Filistinlinin yaralanmasına ve hayatını kaybetmesine sebep olan menfur saldırıları kınıyoruz. Bayram günlerinde sürdürülen ve Gazze'ye de yöneltilen saldırılar çok vahim bir boyuta ulaşmıştır. Olaylar sonucu yaralanan ve yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı her geçen gün artmaktadır. İsrail'in bu saldırıları en kutsal hak olan yaşam hakkının ihlalidir. Filistinlilerin nesiller boyunca yaşadıkları topraklara el konulmasını hedef, hedefleyen bu saldırılar orantısız güç kullanılarak hukuk dışı bir oldu bitti yaratmaya yöneliktir. İsrail'in bu gayri insani saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Birleşmiş Milletler'in saldırıların durdurulması için uluslararası hukuk ve temel insan hakları hukuku çerçevesinde yaptığı çağrıyı destekliyoruz.
Kudüs ve Gazze'de son bir haftadır devam eden İsrail saldırganlığını Birleşmiş Milletler kararlarına aykırı şekilde sürdürülen işgalin ve hukuk tanımazlığın geldiği son aşamayı ibretle gözler önüne sermektedir. Filistin topraklarında işlenen suçlardan dolayı İsrail'in hesap vermesi, suçların sorumluların tespit edilerek yargılanması ve cezalandırılması için uluslararası toplumun birlikte hareket etme zamanı gelmiştir. Bu çerçevede uluslararası ceza mahkemelerinin ivedilikle harekete geçmesini talep ediyoruz. Bu maksatla insana ve yaşam hakkına saygı duyan herkesi sorumluluk üstlenmeye çağırıyoruz. Artık İsrail'e karşı net, güçlü ve etkili bir tavır alınması şarttır. Beşiktaş ilçesi Millet İttifakı ve onları temsil eden biz meclis üyeleri olarak İsrail'in saldırganlığının ve Filistin halkına yaptığı zulmün karşısında durmaya, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının haklı özgürlük, adalet, hukuk ve bağımsızlık mücadelelerinin savunmaya devam edeceğiz ve biz bunu beyan ederiz. Millet İttifakı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Hasan Bey. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları, Nuri Bey uzat konuştunuz. İki defa verdim size söz. Konuştunuz. Devam ettireydiniz. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimiz öncesinde sizlere dağıtıldı. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerini okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündemin birinci maddesine geçiyorum. Sayın Divan Katibi buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının N bendine istinaden ilçemiz Konaklar Mahallesi Akağaç Sokak isminin Zeki Müren Sokağı olarak değiştirilmesi.
Gündemin birinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, Zeki Müren'in yaşadığı sokağa ismini vermek elbette çok güzel. Hani diyorum ki sokağın en güzel yerine bir plaket koyarak kısaca hayatı ve mirasını nereye bağışladığını yazarak yazsak, o Zeki Müren sanat güneşi işte o plakete bir de Q R kod koyarak insanlar, insanlar şarkılarını, şarkılarını da dinlerse ne güzel olur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teklifin Hukuk Komisyonu ile Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalelerinizi oylarınıza sunuyorum. Havalesini.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden Emlak ve İstimlak Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği'nin revize edilmesi.
Gündemin ikinci maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun Hasan Bey.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun. Gündemin üçüncü maddesi. Buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden Fen İşleri Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği'nin revize edilmesi.
Gündemin üçüncü maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi. Buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinin birinci fıkrasının D bendine istinaden Tunceli İli Pertek Belediye Başkanlığı'na bin dokuz yüz doksan yedi model damperli kamyonun satışının yapılması.
Gündemin dördüncü maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesi. Buyurun.
Uygulama imar planında konut alanında kalan Beşiktaş ilçesi Etiler Mahallesi altı yüz kırk üç ada altmış dokuz parselde İstanbul İmar Yönetmeliği'nin on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasının F bendinin bir ve iki numaralı alt bentlerine istinaden yapılacak uygulamanın belirlenmesi.
Gündemin beşinci maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altıncı maddesi. Buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış dördüncü Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin kırkıncı ve Taşınır Mal Yönetmeliği'nin otuz beşinci maddelerine istinaden belediyemiz iki bin yirmi yılı kesin hesabı ile taşınır kesin hesabının görüşülmesi.
Gündemin altıncı maddesi okundu. Görüş olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından birinci birleşimi kapatıyorum. Bir sonraki birleşim yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günü saat on bir otuzda yapılacaktır. Teşekkür ediyorum.